Arkadaşlar, araba pazarındayım. Bugünkü YouTube kanalıma araba pazarından size tanıtım yapmak istiyorum. Şu anda kırmızı Opel Astra'nın yanındayız. Araba 2016 1.4 turbo 160 binde otomatik vites 150 beygir Enjoy serisi turbo benzini 535 TL arabanın fiyatı. Araba ilk sahibinden garaj arabası. Şöyle bakabilirsiniz. Şu anda temiz olarak böyle denk geldiğim bir arabayı seçtim. Arabayı böyle gördüğünüz gibi ilk sahibi garajda korumuş bu arabayı. Arabada hasar kaydı yok. Araba temiz.
Senden önce bir Allah'ım var.
Arabada değişen yok, boya yok. Garaj arabası, ses sistemi iyi.
Her günüm ömrümün bittiği kadar.
Koltukları. Bu modelde bu kilometrede nadir bulunan arabalardan bir tanesi.
Bizi
Eğer almak isteyen olursa abimize buradan ulaşmak mümkün.
zaten artık tükendik
Araba güzel bir araba. Temiz bir araba.
aşkım.
Görüldüğü üzere zaten araba kendini belli ediyor.
İşte sana büyük yalan.
Bugünkü işimiz araba pazarıydı. Araba pazarına bir tanıtım yapalım dedik. Gezelim dedik, görelim dedik. Hareketlilik var mı diye. Tabii ki piyasa şartları gereği biraz durgunluk var. Ama burada abimiz burada. Kendisi piyasanın açılacağı yönde bir bilgiler verdi bize. Beklemekteyiz diyor kendisi. İnşallah hayırlı satışlar olur. Abimize arabasını bize tanıttırdığı için teşekkür ediyoruz.
Yani kendine iyi bak.
Eyvallah abi, sağ olasın. Sağ olasın.